Merhaba arkadaşlar, Gezgin Mevsimi kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer.
Ben de Kubilay.
Bugün sizlere Linea ile Offroad serisinin ikinci versiyonunu yapıyoruz arkadaşlar. Birini test etmiştik. Şimdi 2'de daha güzel test edeceğiz. Bataklık bir alan bulduk. Hem çamurlu hem karlı var. Hızlı bir şekilde videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yollar çamurlu. Gördüğünüz gibi patates arıyor.
Lastiklerimiz 4 mevsim cross clement lastikleridir arkadaşlar. Michelin'in daha yeni lastiklerdir. Bakın arazi biraz zorlu. Önümüzde bayağı bir büyük bir tümsek var. Şimdi bu büyük tümsekten geçmeyi deneyeceğiz. Belki altı çarpabilir. Şimdi de biraz karda deniyoruz arkadaşlar. Şimdiki yerimiz de burası. Gördüğünüz gibi bayağı bir taşlık ve derin. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bu yolda deneyeceğiz. Mıcırlı ve karlı, ıslak, çamurlu bir yol. Şimdi burada bakacağız geçiyor mu geçmiyor mu diye. Evet arkadaşlar, Linea ile Offroad ikinci serisini izledik. Gördüğünüz gibi zorlu bir rampada denedik. Videoya daha fazla like veya yorum gelirse daha da zorlu yollarda test etmeyi düşünüyoruz. Bunlara benzer videolar için lütfen abone olmayı, videomuz hakkında yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum olarak belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.